Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde akıllı epilepsi pilleriyle epilepsi tedavisini konuşacağız. Acaba epilepsi tedavisinde akıllı epilepsi pillerinin nasıl bir yeri var? Kimlere öneriliyorlar ve hayatı, yaşamı epilepsili hastalarda nasıl değiştiriyorlar? Bu konuda bize beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Sait Öztürk bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Teşekkürler Esra Hanım.
Sevgili izleyiciler, bu arada akıllı beyin piliyle ameliyat olan Nurcan İba ve babası Mustafa İba da konuğumuz olacak. Baba Mustafa İba da Nurcan İba'nın kızının yaşamındaki akıllı pil cerrahisi sonrasındaki gelişmeleri anlatacak. Siz de hoş geldiniz.
İnşallah. Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de epilepsiyle ve akıllı epilepsi pilleriyle ilgili merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Evet, sohbetimize sizle başlayalım. Önce epilepsi ve akıllı pillerle ilgili bilgi almak istiyoruz çünkü. Epilepsi nasıl bir hastalıktır? Tiplerine, nöbet tiplerine göre epilepsinin farklı türleri var mıdır? Ve epilepsi denildiğinde genelde insanların aklına yolda yatmış bir sara krizi geçiren, ağzından köpükler gelen bir insan düşünülür. Hep böyle midir? Her epilepsi böyle mi belirti verir?
İlk sorunuzdan başlayayım Esra Hanım. Epilepsi hastalığı, halk arasında sara hastalığı olarak bilinen bu hastalığımızdaki temel neden beyindeki hücreler arasında kontrolsüz bir elektriksel boşalma olmasıyla beraber ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Dediğiniz gibi halk arasında genellikle kasılan, yerde baygın görülen, ağızdan köpük gelen bir hastaymış gibi anlaşılsa da her epilepsi hastalığında benzer şikayetler ya da benzer sorunlar karşımıza çıkmaz. Bazı hastalarımızda aniden yere düşüp bayılma, bazı hastalarımızda sabit bir noktaya sürekli bakmak, bazı hastalarımızda sık görüldüğü gibi kasılma, titreme, çenede kasılma şeklinde sorunlar ortaya çıkar. Ancak her epilepsi hastası kendi içinde farklı bir hastadır. Epilepsi hastalığı toplumda sık görülen hastalıklardan bir tanesidir. Ortalama her 100 hastadan, her 100 sağlıklı kişiden birisi epilepsi hastasıdır. Bu yapılan çalışmalar hem ülkemizde hem dünya coğrafyasında bunu doğrulamıştır.
Günümüzde tabii teknoloji de ilerliyor. Bugünkü programımızın konusu akıllı epilepsi pilleri. Ona geçmeden önce şunu öğrenmek istiyorum. Epilepsi tedavisinde epilepsi pillerinin yeri nelerdir? Hangi hastalara epilepsi pili önerilir?
Epilepsi hastalığının temel tedavisi nörolog meslektaşlarımız tarafından yapılmaya başlanılır ve ilk tedavi seçeneği genellikle ilaç tedavileridir. Hastaların maalesef ki 10 epilepsi hastasının 7'si sadece ilaçla etkin tedavi olurken 3 hastada ilaçlar yeterli olmaz ve bu hastalarda ikinci ilaç, üçüncü ilaç gibi çoklu ilaçlar kullanılmak zorunda kalır. 10 hastanın 3'ünde maalesef ki dirençli bir tablo ortaya çıkar ve ilaçlar etkin yanıt vermez. İşte bu süreçte dirençli epilepsi dediğimiz hastalarda da biz öncelikli olarak cerrahlar olarak sürecin içine dahil oluruz. Acaba bu hastanın geçmeyen ilaçlarla kontrol altına alınamayan sara nöbetleri cerrahi bir tedaviyle tedavi edilebilir miyi düşünürüz. Ve bu sebeple de hastalar bir ekip tarafından değerlendirilir. Ve bu ekibin içinde nörologlarımız, beyin cerrahları, radyoloji uzmanları, psikiyatristlerimiz ve diğer bazı bölümden meslektaşlarımızla beraber bir konseyde bu dirençli epilepsi hastaları değerlendirilir. Eğer hastanın bu dirençli sara nöbetleri ilaçlarla kontrol altına alınamıyorsa cerrahi açıdan ne yapılabilir tartışırız. Hastaların görüntülemeleri, hastaların uzun kayıtlı EEG sonuçları ve diğer bilgileri hep beraber harmanlanır ve bu sayede ise hastalara bir cerrahi yapalım mı ya da bir pil takalım mı gündeme getiririz. Kısacası her epilepsi hastasına pil takılmaz, her epilepsi hastasına cerrahi tedavi yapılmaz. Bu hastaların büyük bir kısmı ilaçla tedavi edilir. Sadece %30'luk kısmında dirençli epilepsi tablosu ortaya çıkar. Bu hastalarda da cerrahi tedaviler gündeme gelir. Öncelikli cerrahi tedavimiz ise hastanın beyninde epilepsiye neden olan odak belirlenebilmişse ve bu odak çıkarıldığında hastada herhangi bir kalıcı sorunlara sebebiyet vermiyorsa, fonksiyonel bir yaşam alanında değilse önceliğimiz her zaman açık ameliyatla beyindeki bu epilepsiye neden olan odağın çıkarılması olur. Ancak dirençli epilepsi hastalarının maalesef ki %30'unda açık ameliyata uygundur bu hastalar. %70'lik kısmında yine hastalar açık ameliyata uygun olmazlar. Neden olmazlar? Ya odak tam tespit edilemez, ya odak tespit edilir ama çok hayati bir odaktır, çok hayati bir alanı çalıştıran yerdir. Hastada ameliyat sonrası felç kalma riski gibi bir durum ortaya çıkabilir. Ya da hastanın odakları birden fazladır. İşte bu epilepsinin odağını belirlemek en önemli aşamadır epilepsi cerrahisinde. Bu odak eğer belirlenemiyorsa ya da belirlenmiş ama fonksiyonel bir alana sebebiyet veriyorsa ya da birden fazla odak varsa işte bu durumda da epilepsi pili tedavisi gündeme gelmektedir.
Hemen şunu sormak istiyorum. Tabii tıp teknolojisi geliştiği için piller de gelişiyorlar.
Evet.
Epilepsi pillerinin geldiği noktada akıllı pillerden bahsediliyor.
Evet.
Akıllı pil ne demek? Neden bu tür epilepsi pillerine akıllı pil deniyor?
Evet.
Dünyada ilk pil tedavisi 1988 yılında uygulanıyor ve her geçen yıl teknoloji ilerledikçe tıbba da bunun yansımasını görüyoruz biz. Normal piller, ilk dönemde kullanılan piller sadece gün içerisinde belirli aralıklarla çalışan, genellikle de ortalama her 5 dakikada bir yarım dakika elektrik enerjisi veren sistemlerdir. Akıllı epilepsi pillerimiz ise hastanın nabız sayılarını 24 saat boyunca kayıt altına tutuyor ve epilepsi hastalarının yaklaşık %82'sinde nöbet başlamadan önce nabız sayıları artar. Ve akıllı sistem nöbetin geleceğini nabız sayılarının artışından anlayabiliyor. Ve daha nöbet başlamadan tekrar pil devreye girerek nöbetin başlamasını baskılar ya da baskılayamasa bile başlayan nöbetin şiddetini kısa tutmaya hedefleyen özellikle çok yüksek teknolojik sistemlerdir.
Şimdi zaten şunu soracaktım. Akıllı pillerin devreye girmesiyle biraz önce anlattığınız, vurgu yaptığınız gibi hastaların nöbetleri engellenebiliyor ya da şiddeti azaltılabiliyor.
Azaltılabiliyor.
Ben o zaman şimdi hemen Nurcan İban'ın, akıllı pil takılan Nurcan İban'ın babasına dönmek istiyorum.
Çok doğru.
Öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şunu öğrenmek istiyorum. Nurcan'a ne zaman epilepsi ya da halk arasındaki adıyla sara tanısı kondu?
Nurcan 2 yaşına kadar gayet normal, düzgün bir çocuk, yürüyüp konuşabilen, sağlıklı bir çocuk olarak yetişmişti. 2 yaşından sonra bir gün bunun göz kaymasıyla, ağız kaymasıyla fark ettik.
Peki 2 yaşından sonra şu an Nurcan kaç yaşında? Ne zaman pil takıldı?
Şu an Nurcan 19-20 yaşlarında. Biz aşağı yukarı 18 yıldan beri Nurcan hep tedavilerle işte İstanbul'a gönderildi. Biz o zaman Erzurum'da ikamet ediyorduk. Tahliller, sonuçlar işte bazılarını Ankara'da, bazılarını burada Çapa'da.
Ya.
Biz bayağı bir uğraş verdik. Sağ olsun burada Çapa'da bir hocamız vardı. Çocuk nöroloji bilim dalı olduğu için tabii hep hocamızın yanına gittik. Yaşı ilerledikten sonra bu hastanemize getirdik. Sağ olsun hocamızın dediği gibi önce nörolog bölümünden tedavi gördü. Hocamıza sevk edildi. Sağ olsun hocamızın tavsiyesi üzerine akıllı pil diye bir sistemimiz var. Böyle bir şey uygulasak.
Peki akıllı pil, hemen devreye giriyorum. Akıllı pil takıldı Nurcan'a. Hayatında ne değişti? Yani anne baba olarak sizin yaşamınızda ne değişti? Eskiden ne şikayetleri vardı? Şimdi şikayetleri ne oranda düzeldi?
Akıllı pil takıldı. Tabii Bu zamanla birkaç ay oldu, takılalı 8-9 ay mı oldu?
Bir yıla yaklaşmak üzereyiz.
Yavaş yavaş böyle kademeli kademeli Nurcan mesela özgüven geldi kendisine. Algı oranı bayağı yükseldi. Eskide hiç duramıyordu, hareketli biriydi. Ve biz Nurcan'ı eskiden rahat serbest bırakamıyorduk. En ufak bir sesten bile kafa üstü kasılarak düşebiliyordu. Şu an çok şükür yani günde %70 nöbetimiz rahat oluyordu. %10-15 civarlarında hafif seyreklerle geçiyor.
Size hemen dönmek istiyorum. Çok geçmiş olsun diyorum tekrardan. Pilin etkisi, hemen akıllı pilin etkisi. Takılır takılmaz hemen gözüküyor mu? Zaman içinde giderek de artıyor mu? Mesela şunu sormak istiyorum. Kalp pillerinin kalp yetersizliğini iyileştirici etkisi de var.
Evet.
Epilepsi pillerinin de epilepsi için böyle bir fonksiyonu var mı?
Şöyle, takmış olduğumuz pil sistemlerinin temel amacı hastalığı tamamen ortadan kaldırmak değildir hiçbir zaman. Çoklu ilaç kullanmaya rağmen etkin yanıt elde edemediğimiz hastalarda ilaca ek bir tedavidir. Yani biz pili taktıktan sonra hastanın ilaçlarını falan kesmeyiz. Mevcut ilaçlarını kullanır ve devam eder. Şimdi pilin etki mekanizması net olarak bilinmemekle birlikte beynin kanlanmasını arttırır. Bu sayede nöbetleri baskılamaya çalışır. İkincisi, beyinde bazı kimyasal maddelerin nöbet geçirmeye sebebiyet veren kimyasal maddelerin oranını düşürür. Üçüncüsü de beyin sinyallerini normalleştirmeye çalışır. Pil tedavisi uzun soluklu bir tedavidir ve pil takıldıktan hemen sonra hastada nöbetler üzerinde erken dönemde hızlı bir iyileşme beklemeyiz. Ancak yapılan çalışmalarımız şunu göstermiştir. Ortalama bir yılın sonunda hastaların nöbetinin sadece sayısının değil, şiddetinin ve süresinin de yarı yarıya azalmasını hedeflemekteyiz. Ve daha güzel olan tarafı şu, pilin çalışma süresi uzadıkça hastalar üzerindeki nöbet etkinliği daha da artmaktadır. Yine bilimsel çalışmalar göstermiştir ki hastaların birinci yıl sonuçları ortalama %50 oranda nöbet sayı ve şiddetini azaltırken 10. yıl sonuçlarına baktığımızda bu oran %70'lere kadar çıkmaktadır. Biz Nurcan'da da akıllı epilepsi pilini uyguladık. Tabii ki bunlar çok yüksek teknolojik cihazlar ve uyguladıktan yaklaşık olarak 4-5 ay sonra ilk sonuçları görmeye başladık. Gün içerisinde çok ciddi kasılmalar, ani yere düşmeler, özellikle dışarıdan gelen sesli uyaranlardan sonra ortaya çıkan nöbetler üzerinde. Babamızın da bahsettiği gibi bu hastalarda sadece nöbet değil, etrafla olan iletişimde artış, sosyalleşme, algılarda yükselme. Örneğin Sosyal aktivitelere eşlik etme oranı ve başarısı daha da artıyor bu hastalarda.
Şimdi son 1,5 dakika içindeyiz sohbetimizin. Şimdi Türkiye sağlık turizminde giderek lider rolünü oynamaya bir misyon edinmiş durumda ve giderek de yurt dışından pek çok hasta geliyor. Epilepsi hastalığının tedavisi, cerrahisi için, pil tedavisi için en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor? Hemen bir soru daha sorayım, sözü size bırakayım. Yurt dışından epilepsi tedavisi için gelmeyi arzulayan cerrahi tedavisi, pil tedavisi gibi gelen hastalara önerileriniz ne olacak?
Şimdi öncelikli olarak ülkemizde iki avantajımız var. Birincisi gerçekten etkin bir tıp eğitimi alınıyor ve hastaneye ulaşma oranlarımız yüksek olduğu için biz Türk doktorlar gerçekten kısa süre içerisinde yüksek deneyimler kazanabiliyoruz. Bu birinci avantajımız. İkincisi ülkemizin stratejik olarak bulunmuş olduğu lokasyon zaten ulaşımın kolay olduğu bir lokasyon ve maliyetlerin yurt dışındaki ilerle kıyaslandığında maliyetlerimiz çok daha uygun oluyor. Bu hem cihaz maliyetinde hem diğer giderler üzerinden. O sebeple genellikle bizim burada yapmış olduğumuz tedavi yurt dışındakinden çok çok daha ekonomik olmakta ve çok daha etkin sonuçlar ortaya koymaktayız. Çünkü çok daha yüksek deneyimimiz var oradaki meslektaşlarımıza kıyasla. O sebeple özellikle epilepsi hastalarında epilepsi pili uygunluğu açısından hastaların en son çare olarak bunu düşünmemesi gerekiyor. Eğer bir hasta en az 2 yıl boyunca 2 çeşit nöbet ilacını almışsa artık bu dirençli epilepsidir. Ve dirençli epilepsinin tedavisi için 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl beklememek gerekir. Nurcan'da da mesela 18 yıl sonra, yaklaşık 17 yıl sonra pil tedavisi uygulandı. Keşke daha erken uygulanabilseydi. Mesela hastalığının 5. yılında, 7. yılında, 3. yılında uygulanmış olsaydı etkinliğimiz çok daha yüz güldürücü olabilirdi.
Yurt dışından gelecek hastalarla ilgili çok kısa mesajınızı da alayım.
Şöyle ki yurt dışından bize başvuran çok ciddi sayıda zaten hastamız oluyor. Şu ana kadar bizim 20 farklı ülkeden sadece kendi merkezimizde, kendi deneyimimde 20'den fazla ülkeden hastamıza epilepsi pili cerrahisi uyguladık. Bunun dışında tabii açık epilepsi cerrahisi de uyguluyoruz. Moğolistan, Kazakistan, Londra, Orta Doğu coğrafyası, Balkanlar, son dönemde Rusya, Ukrayna coğrafyasından yine hastalar bize başvurmakta. Ve bu hastalar hem Türkiye'nin güzelliklerini görüyorlar hem de çok kısa süre içerisinde tedavilerine daha ekonomik şartlarda ulaşabiliyorlar. O sebeple hastalar bize başvurduğunda biz bir ön değerlendirmeyi zaten yapıyoruz. Ardından konseyimizde hastalar inceleniyor ve uygunluk verilen hastalar kısa süre içerisinde tedavisi yapılarak ülkelerine gönderilebiliyorlar.
Ben çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katılarak epilepsi hastalığı ve tedavisinde akıllı piller konusunda bilgi verdiniz. Mustafa Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nurcan'ın epilepsiyle mücadelesini ve sonuçta Akıllı pil cerrahisiyle tedavi sürecini anlattınız. Sağ olun.
Siz sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yine sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.